Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere bulunan garip iskeletlerden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi videoya. Mezar İtalya'da bulundu ve çoğu kişi onlar Romeo ve Juliet olarak biliyor. El ele tutuşma konusu biraz muallak olabilir. Mezarı elleri bağlı olarak mı gömüldüler yoksa başka bir şey mi bilmesek bile her şeyi romantik şekilde yorumlamaya müsait zihinler için bunların da mümkün olduğunu söylemeliyiz. Belki de onlar gömen kişinin sevgisinin yansıma biçimi de olabilir. Bebek uzaylı Ata. Bazı uzmanlar Ata'nın erkek doğduğunu ve kısa bir süre sonra da mumyalandığını düşünüyor. Diğerleri ise Ata'nın oksiyefali, ciddi cücelik ya da diğer anatomik anomaliler gibi yaşama bağdaşmayan bu durum sebebi olan rahatsızlıkları bulunabileceğini düşünüyor. Ata'nın kesin olarak neyi olduğunu bilmemiz için DNA analizinin iyileşmesi ve genlerin daha iyi izole edilmesi gerekiyor. Uzaylı kafatasları. Bu şekilde bulunan deforme olmuş ve silindirik kafatasları için sürekli olarak uydurulan hikayeler bunların uzaylı kafatası olduğu ve sürekli bir yerlerden karşımıza çıkan yaygın haberler olma özelliğini taşımaları. O zaman öyle bir an vardır ki dünyaya gelen bütün uzaylılar Peru'da yaşadı diyor araştırmacılar. Ve eminiz ki Indiana Jones'un son filmi Kristal Kafatasları da gerçek değil. Oysa ki insanlar bu şekilde bulunan her kafatasına uzaylı damgasını vurmak yerine daha basit açıklaması olduğunu kabul etmek istemiyorlar. Biz size bunu söyleyerek rahatlatalım. Kafatasları Toulouse Müzesi'nde sergilenmektedir. Antik zamanda pek çok Güney Amerika kültürü kraniyal tonoz modifikasyonu denilen bir yöntem uyguladı. Bebeklerin başları bezle sarılarak bir tahta parçasına bağlanıyor ve büyüdükçe uzun ve dar, neredeyse bir koni gibi şekil alması sağlanıyordu. Bunun yanında deformasyon nörolojik bir problem yaratıp yaratmadığı üzerine tartışmalar ise hala sürüyor.